Türkiye'de Son Durum Haberleri kanalından herkese selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Sırbistan'ın Bayraktar T B iki SİHA satın alacağını duyurması Rusya Savunma Bakanlığı'nı rahatsız etmiş durumda. Rusya hükümetine bağlı Zvezda, yani Rusya Savunma Bakanlığı'nın askeri televizyon kanalı Sırbistan'ın Bayraktar T B iki insansız hava araçlarını Türkiye'den satın alacağına yönelik haber paylaşıyor. Ruslara ne dersiniz? Ruslar tabii ki de Bayraktar T B ikiye kafayı takmış durumdalar. Ukrayna işgali sırasında sürekli T B iki düşürdük açıklamasını yaptıklarını hatırlatalım. Bu sabah saatlerinde on Nisan günü Rusya Savunma Bakanlığı'na bağlı askeri televizyon kanalı T V Zvezda'da haber görmektesiniz. Sırbistan Türkiye'den Bayraktar İHA almayı planlıyor başlığı atılmış. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vucic'e göre Ankara Belgrad'a sıra beklemeden İHA sağlama sözü veriyor. Bu dönemde aslında ondan önce birçok ülke sipariş etmişti fakat Türkiye jest yaparak öncelikle bunları Sırbistan'a yollayacak. Neden böyle ilginç bir karar alındı, bu da soru işareti. Yine Sırbistan'ın geçen günlerde Çin'den altı kargo uçağıyla hava savunma sistemleri aldığı haberini servis etmiştik. Çin Hava Kuvvetleri, Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A'ya ait uçaklar Türkiye hava sahasından Sırbistan'a giderek H Q hava savunma sistemlerini Sırbistan'a teslim etmişti. Bunu da hatırlatalım. Yine Sırbistan Birleşmiş Milletler oylamasında Rusya'nın Ukrayna işgalini kınamıştı. Bu da aslında herkesi şaşırtmıştı. Yine Macaristan da kınamıştı. Daha sonrasında ise Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vucic Batı'dan gelen baskılar nedeniyle Rusya'yı kınadıklarını itiraf etmişti. Habere geri dönelim. Sırbistan Türkiye'den sıra beklemeden SİHA satın alacak. Aleksandar Vucic Ateş Kalkanı tatbikatından sonra basın açıklaması yaparken Belgrad'ın Ankara'dan Türk Bayraktar saldırı insansız hava aracı satın alacağını söylüyor. Şu ifadeler kullanıldı. Helikopter havacılığımızı güçlendireceğiz. Drone sayımızı artıracağız. İki gün önce Erdoğan'la yaptığım görüşmede Bayraktar'ı istedim ve karşılığında Türk Bayraktar'ı alma fırsatı bulacağımıza dair söz aldım açıklamasını yapıyor. Ruslar şunu yazmış. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından kullanılan cümle: unutulmamalıdır ki Türkiye sözde Rus özel harekatında, yani Rus işgalinde Rus Silahlı Kuvvetlerine karşı kullanılan Bayraktar T B iki tedarik ediyor ki yine birçok ülke tedarik ettiği hatırlatılmış. yirmi beş Mart'ta Rusya Savunma Bakanlığı operasyonun, daha doğrusu işgalin başladığı sırada Ukrayna ordusunda bulunan otuz altı Bayraktar T B iki İHA'sından otuz beşinin imha edildiğini bildirse de her gün Rusya rüyasında düşürmeye devam ediyor. Sürekli T B iki düşürdük açıklaması yapılıyor.
Ekim ayında Kremlin yönetimi Türk saldırı insansız hava araçlarının Kiev'e tedariğinin olumsuz sonuçlara yol açabileceğini ve Donbas'taki durumu istikrarsız hale getirebileceğini kaydetmişti. Bu haberi de dostlar görmektesiniz. Dediğimiz gibi Ekim'de paylaşılmıştı. Peskov, Ukrayna'ya Türkiye İHA'larının tedarik edilmesinin istikrarsızlığa neden olabileceğini söylemişti. Türk insansız hava araçları Minsk Antlaşması'nı ihlal ederek temas hattını geçti şeklinde haber yayınlanmıştı. Türk Bayraktar saldırı insansız hava araçlarının Ukrayna'ya teslim edilmesi Dimitri Peskov yani Rusya Devlet Başkanı Putin'in basın sekreteri tarafından kınanmıştı. Peskov, Türkiye ile özel ve iyi ilişkimiz var ancak bu durumda ne yazık ki Ukrayna ordusuna bu tür silahların tedarik edilmesinin potansiyel olarak temas hattındaki durumun istikrarsız hale geleceğine yol açtığını biliyoruz açıklaması yapılmıştı. Askeri çatışmalar uzmanı Alexander Kots'a göre Donbas üzerinde İHA uçuşları Agit misyonu dışında herkese yasak. Bu nedenle bayraktarların varlığı başlangıçta Minsk Antlaşması'nın ihlali anlamına geliyor şeklinde Rusya işgale bahane bulmuştu. Bunu da hatırlatalım. Burada günün önemli noktası Rusya Savunma Bakanlığı'nın daha Türk medyasında bu haberler yeni yeni yayılmaya başlarken apar topar T B iki ile ilgili haber yayınlaması. Yine Sırbistan'ın ülkemizden sıra beklemeden Bayraktar T B iki alacak olması da günün en ilginç gelişmesi olarak tarihe not düşülüyor. Yine dostlar, Ukrayna Devlet Nükleer Şirketi Moskova'nın Ukrayna'yı işgal etmesinin ardından Çernobil nükleer tesisini yağmalayan Rus askerlerin yanlarında son derece radyoaktif ve ölümcül laboratuvarlardan hediyelik eşyalar aldıklarını söylüyor. Yine İsrail ordusu Batı Şeria'nın Cenin kentinde Filistinlilere yeni kısıtlamalar getiriyor. Halkın yaşamı giderek daha da zorlaşmış durumda. Pakistan'la ilgili dostlar, ülkemizde yetkili bir kişiden açıklamalar geldi. Türkiye Cumhuriyeti Kültür Turizm Bakan Yardımcısı Serdar Çam, Pakistan'daki olaylara yönelik Türk hükümetinin bakışını şu şekilde yazıyor. Pakistan, Batı'nın da desteğini alarak gelen İmran Han yine Batı'nın desteğiyle gitti. Kim gelirse gelsin Pakistan Türkiye'nin kardeşi, ancak siyasilerin açık gizli darbelerle ya da suikastlarla gönderilmesini ve tabi esas derdin büyük devletlerin kozlarını paylaşıyor olması acı bir durum. İpek yolları güzergahındaki devletlerde arka arkaya yaşanan sert değişim rüzgarları birbirinden bağımsız gibi gözükse de birbirinin devamı, bunu tetikleyen süreçler var. Afganistan'da yönetim değişikliği Eylül iki bin yirmi bir, Kazakistan'daki iç çatışmalar Ocak iki bin yirmi iki, Ukrayna-Rusya Savaşı yirmi dört Şubat, Pakistan, Çin, Hindistan, Batı eksenleri arasında İmran Han gayet başarılı ve sabırlı siyaset izlemişti. Afganistan'da yönetim değişikliğini olağanüstü bir performansla yönetirken Hindistan'da Keşmir gerginliği, Kafkaslar'da Karabağ ve benzeri konularda nitelikli siyaset yürütmüştü. İmran Han tansiyonu arttırmadan direndi ama hükümette kalmayı başaramadı. Kritik bir dönemde basit bir güven oyu hamlesiyle hükümet düşürülürken Nawaz, Şahbaz, Şerif kardeşler seçimleri kaybedip İmran Han geldiğinde de Pakistan'daki FETÖ'cülerin etkisiyle sanki Türkiye yeni gelen yönetime mesafeliymiş algısı oluşturmuştu. Halbuki Pakistan-Türkiye bağı siyaset dışı sistematik bir bağ, Batı'nın demokrasi standartlarına göre eksik gözükse de Pakistan'ın da kendi iç dinamikleri, devlet aklı ve müdahale yapıları var. Başa kim gelirse gelsin doğru bir sistem olarak kabul edilmese de askeri ve yargı sistemi seçilmişlerin tepesinde demokrasinin kılıcı olmuştur. Bazen birbirleriyle çatışan, bazen de çatışıyormuş gibi gözüken bu güçler ayrılığı aslında Pakistan'ın küresel baskılara karşı kendi tarzına uygun direnme, geçiştirme becerisini de geliştirme imkanı sunuyor. Hükümetler, bürokratlar, askeri istihbarat yetkilileri ve benzeri dengelerle Pakistan yönetilirken şimdi de yeni bir dönem başlıyor. Önemli olan iç kargaşalar, istikrarsızlıklar daha da artmadan yeni bir hükümetin kurulması. Şahbaz Şerif bekleniyor. Bıçak sırtında yeni bir hükümet, en ufak gerginlikte onu da düşürebilecek parlamento aritmatiği, emme basma tulumba misali. Şayet siyasi bir baskı almazsa İmran Han güçlenip hükümete dönmek üzere muhalefete çekilecek, yeniden toparlanacak, ince küresel dengeler kuracak, rakiplerinin hatalarını izleyecek, eskinin Türkiye senaryoları yaşanırken İmran Han da bu şarkı burada bitmez diyecek. Pek çok gerekçe öne sürülebilir ancak büyük devletler kendi çıkarlarına göre geçiş güzergahını siyasi, ticari olarak kontrol etmeye çalışıyor. Türkiye gibi yapısal değişim, dönüşüm yapmışların dışında kalanlar ise iç dinamikleriyle derin oyuncu değişikliği yapıyor. Anayasa Mahkemesi'nin İmran Han'ın desteğiyle FETÖ okullarını kapatması asla unutulamaz. iki yüz yirmi milyonluk kardeş Pakistan halkının istikrarının güçlü kalması, seçilmiş siyasilerin hukukunun korunması için askeri yargı birliklerinin son derece hassasiyet göstermesi gereken bir dönemdeyiz açıklamasını yapıyor. Hoşça kalın.